Rabbi kad ateyteni minel mulki. Rabbim bana bir parça mülk verdin. Ve allemteni min tevilil ehadis ve bana rüyaların, düşlerin yorumunu öğrettin. Fatıras semavati vel ardı. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı, ente veliyyi fi dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de benim yarim sensin. Tevaffeni muslimen. Beni Müslüman olarak öldür. Ve elhikni bis salihin ve beni iyilere kat, salihlere kat. Zalike min enba'il gaybi nuhihi ileyk. Ey Muhammed, bu anlatılanlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Ve ma kunte ledeyhim iz ecma'u emrahum ve hum yemkurun. Onlar kararlarını verip tuzak kurarlarken sen yanlarında değildin. Ve ma ekserun nasi velev harasta bi mu'minin. Ama sen ne kadar istesen de yine insanların çoğu inanacak değillerdir. Ve ma tes'eluhum aleyhi min ecrin. Sen bu okuduklarına karşılık onlardan bir ücret istemiyorsun. İn huve illa zikrun lil alemin. O sadece bütün alemler için bir öğüttür. Ve kaeyyin min ayetin fis semavati vel ardı. Göklerde ve yerde nice ayetler var ki yemurruna aleyha ve hum anha mu'ridun. Onların yanından yüzlerini çevirerek geçerler. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun. Onların çoğu Allah'a ortak koşmadan inanmazlar. Efe eminu en te'tiyehum gâşiyetun min azabillah. Onlar Allah'ın azabından sargın bir belanın kendilerine gelmeyeceğinden emin midirler? Ev te'tiyehumus sa'atu baghteten ve hum la yeş'urun. Veya hiç farkında değillerken ansızın o duruşma, kıyamet saatinin kendilerine gelmeyeceğinden emin midirler? Kul hâzihi sebili. De ki işte benim yolum budur. Ed'u ilallahi ala basira. Allah'a basiretle davet ederim. Ene ve men ittebe'ani. Ben ve bana uyanlar. Ve subhanallahi. Allah'ın şanı yücedir. Ve ma ene minel müşrikin. Ben ortak koşanlardan değilim.